Gençlik ve güzellik iksiri, damlası ile göz kapağı düşüklüğü, kas ayağı kırışıklıkları, ciltteki derin sarkmalar, renk tonu eşitsizliği ve mimik çizgileri. Tüm bunlardan kurtulup porselen cilde kavuşmak için sizlere şahane bir kahve kremi hazırladım. Bir ölçü Türk kahvesi. Yani üç tatlı kaşığı ölçüsünde yaptım. Bir kabın içerisine koydum. Onun oranında da yağ ekliyorum. Ben burada zeytinyağı ve Hindistan cevizi yağı karıştırıp o şekilde yaptım. Şimdi burada önemli olan bunu tamamen karıştırmamız. Hiçbir topak kalmayacak şekilde yağ ile kahveyi güzelce karıştırıyorum. Hemen ocağıma götürüyorum. Kaynamaya başladıktan sonra beş dakika kadar daha kaynatıyorum. Ve suyun içerisinde soğuması üzere bunu bekletiyorum. Soğuduktan sonra bunu buradan çıkartıyoruz ve çift tülbentle sıkıyoruz. Arkadaşlar bu yağ cilde kolajen veriyor. Cilt hücrelerini hasar gören e, teni onarıyor ve yapılandırıyor. Burada önemli olan cildinizin gayet temiz olması ve bu uygulamaları gece yatmadan bir iki saat kadar önce yapmanız ve aynı zamanda da devamlılık önemli. Bir gün yapayım, iki gün ara vereyim şeklinde değil, düzenli olarak bunu yedi gün üst üste uygulayın, İnanılmaz fayda göreceksiniz. Kahve yağımız artık hazır. Bakın bir de bununla şöyle güzel de bir krem yapmak istiyorum sizlere arkadaşlar. Bu kremin de etkileri paha biçilmez. Mutlaka yapın derim. Kahve yağı ve kremi aynı zamanda selülitli bölgeleri ve cilt çatlaklarına da oldukça etki ediyor. Hani kilo alıp vermeye bağlı olabilir. Doğum sonrası olabilir. Vücudunuzda ve kol altlarında yer alan o sarkma ve çatlaklar için bunları kullanabilirsiniz. Çok faydalı gerçekten. Şimdi bu yağımızın yarısıyla size bir de krem hazırlamak istiyorum. Kahvenin bütün etkilerinden yararlanmış olacağız. Diğer taraftan şöyle bal mumu, bir tatlı kaşığı kadar bal mumu aktardan temin edebilirsiniz arkadaşlar. Ee, orada bulunuyor. Şöyle yirmi liralık falan alsanız bayağı bir gider size. Birçok kremler yapabilirsiniz bu bal mumuyla. Hemen bunu küçük küçük parçalar halinde kestim ki ocakta yine benmari usulü olarak eriteceğiz ya, daha güzel erimiş oluyor. Bu kremin etkilerine gelince de söylediğim gibi boyun sarkmaları, gıdı sarkması, cildinizde e, Oluşan sivilceler, akneler birçok probleme etki ediyor. Krem de yine göz çevresi dahil komple cildinize uygulayabiliyorsunuz. Ellerinize ve vücudunuza da mutlaka yağı ya da kremi uygulayın. Özellikle, e, duş aldıktan sonra hani cildinize peeling uyguluyorsunuz ya, e, işte kese atıyorsunuz yüzünüze ya da vücudunuza, o açık olan gözeneklere bu yağ ve kremden uygulayın. Ertesi gün daha sonucu fark edeceksiniz. Çok güzel faydaları var. Evet arkadaşlar, krem de, e, yağımız da buzdolabında bitene kadar muhafaza edilebiliyor. E, düzenli olarak yedi ila on gün uygulayın. Uygulama öncesi bir foto, uyguladıktan sonra da bir foto alın. Aradaki farkı gözlemleyin diyorum. Bu tarifleri uygularken el ve tırnaklarınıza da mutlaka uygulayın. Çok fark ediyor arkadaşlar. Kimler uygulayacak bu tarifi? Ben uygulayacağım demeyi alta beğen butonuna basıp tarifimi çevrenizle paylaşmayı unutmayın. Bildirim çanını açın ki bu tarz güzel yeniliklerden ilk sizlerin haberdar olmasını istiyorum. Türkan Yellowstone'dan saygılar, hoşça kalın.